Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar otomotivler nicedir bakılmıyordu. Bir tekrar bakalım istiyorum. Özellikle de bugünkü e, endeks hareketinden sonra bir ihtiyaç haline geldi. Bakabilsem aslında her şeye bir ayrıca bakmak lazım ya. Neyse yani. Böyle bir durum var. E, endeks konusunda ne düşündüğümü bence e, merak etmelisiniz arkadaşlar. Ya daha doğrusu illa benden de değil de hani endeks maalesef kritik noktalara doğru aşırı yakın şu anda. Bugünün özeti videosunda uzun uzun bahsettim. Oradan bakabilirsiniz. E, endekste biraz arıza var artık. E, Karsan özelinde hemen başlayalım isterseniz. Burada ufak bir kanal vardı arkadaşlar. Oraya kırılmış. Oraya kırılmış. Şuradaki Fibo'yu da bırakmış şekilde bir alt Fibo'ya doğru gözümüzü diktik maalesef. Orası da üç altmıştı arkadaşlar. Hemen düzeltelim, şöyle yazalım. üç altmışta bu arkadaşın Fibo desteği var. Onun da altına gitmesi demek zaten e, buradaki iki, iki iki yüz yetmiş iki alanına sokar bizi. Bunu da aslında pek istemeyiz tabii ki. Çünkü daha aşağılara yeniden e, bir gidiş mi acaba diye düşündürtüyor arkadaşlar. Öyle bir durum halinde. Yani yeniden şu altı yüz on sekizlere falan mı bakmaya başlayacağız edeceğiz diye. Çünkü buradaki e, trend kırılmış. Yani Karsan'da bakın ta Ağustos iki bin yirmi Ağustos'tan gelen düzeltme trendi şurada iyi kötü ihlal edip üzerine geri çıktığı trend burada artık bugün kırılmış. üç altmıştaki Fibo'nun altına inerse e, biraz sıkıntı. Yani ya şuralara bakmaya başlarız ya yine e, trend vesaire bulmaya etmeye çalışacağız. Öyle bir durum içerisinde e, ağırlıklı ortalamalara vesaire yine bakmaya başlarız ama arıza var. Yani endekse acil bir şey lazım artık. Bir can vermesi lazım. İnanılmaz düşüyor çünkü hisseler. Çok ciddi bozdu grafikler yani. Neredeyse o yüzde yirmi düşüşe kadar geldik arkadaşlar. Az bir şey kaldı yani. Froto'ya geçiyorum. Froto'da gördüğümde farklı bir şey değil. Arkadaşlar önceki bakışlarımızdan tabii çok daha güzel noktalar görmeye etmeye çalışmışız ama bakın buradaki her şey kırılmış. Şuradaki trendler teker teker patlatmış, patlatmışlar yani. Şimdi neye bakacağız? Buradaki alanda tutunamamış, bakın görüyor musunuz? Şu e, ilk düşüşten sonra ya Froto'nun biraz daha enteresan durumu, çok daha yakın tarihte bir haberle vesaire gitmiş etmiş bir hisseydi arkadaşlar. Şu bölgede cebelleşiyordu şu iki Fibo'nun arasında bir yöne karar vermeye çalışıyordu. O esnada bir de Endeks kendini fena bir salınca işte o yüzde yirmilik mevzu. Ondan sonra aşağı doğru bir gidip geri gelmiş arkadaşlar. Şu anda orayı aşağıya doğru kırdı kıracak. Yani o geldiği noktayı hatta kırmış bile diyebiliriz yani, öyle diyeyim size. Şurası yüz seksen beşe doğru denk geliyorsa bura kırılmıştır zaten. Bakın şöyle göstereyim olayı. Şurada kalın mum yokmuş oradaki testte. Burada var. Yani böyle bir arıza durum var arkadaşlar. Şuradaki iki yüz beş Fibo'da, yani iki yüz beş diyeyim hadi kabaca. Şurada tutunamayıp buradaki yataydan, bakın görüyor musunuz şurayı? Açayım iyice. Buradaki yatay alandan bir tepki alımı gelmiş ama yetmiyor kesinlikle. Aşağı doğru düşüş sürmüş. Şuradaki destek yerini de kırmış. Artık yüz yetmiş dörde bakacağız destek yeri olarak aşağı gelmeye devam ederse. yüz yetmiş dördün de altında yüz altmış sekiz nokta yedi var arkadaşlar. Şu yüz yetmiş dördü yazayım yine buraya. Yatay burası. Onun altındaki de Fibo. Şuradan da aşağı kırarsa arıza var zaten. Şu yüz altmış iki buçuk civarında. Bunun güzel bir trendi var arkadaşlar. Güzel bir yükseliş trendi. Üzerine kırınca zaten sert gittiği bir trend. O trende doğru e, yani olası bir endeks arızasında yine gelir mi diye bakalım edelim. Burayı kırmadıkça yani totalde diyeyim çok büyük bir sıkıntı yok ama endeks arızalı işte dediğim gibi maalesef. Otokar'a geçelim. Arkadaşlar otokarda bakın şurası kırılamadı. Şu bölgeyi görüyor musunuz? O son dokunuş, o son tepki. üç yüz yetmiş beş nokta üç. Buradaki Fibo alanı kırılamadı. Üzerine ne kadar fitil attıysa da bakın açayım şöyle iyice göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Bilhassa yani tam da bu çizginin üzerine şu noktalarda fitiller atılmış edilmiş. Ama üzerine çıkıp üzerinde kalınamamış maalesef ki. Ve aşağı doğru daha sert bir satışı görmüşüz artık. üç yüz on dokuzda bu arkadaşın Fibo değeri var. Oradan da aşağı gitmesin diyelim. Buradaki destekleri hep darmaduman etti yani. Ee, şu alan oraya kadar gelinmeden bir destek oluşturacaktır. Bakın şöyle tam oraya da değil de ya da oraya iyidir ya. Dur bakayım. Şöyle arkadaşlar kabaca. üç yüz otuz üç. Bunun da altına gelirse üç yüz on dokuzdaki Fibo'ya bakmaya başlarız yani. Ee, maalesef yine ya artık maalesefsiz cümle kuramaz hale geldik. Çünkü endeks böyle bir hale getirdi işi. Şöyle bakıyorum ediyorum. Bir şey çıkar mı? Yani iyi kötü burada bir tane çizgi var gibi arkadaşlar ama çok fitilli olduğu için böyle aşırı da itibar edilecek bir şey değil. Boş ver. Vermedim. Siliyorum. Yataylarla devam edelim. üç yüz otuz iki ve üç yüz on dokuz. üç yüz on dokuzun altına giderse zaten bu sıkıntı olur e, otokar için. Şu an İnanılmaz büyük bir sıkıntı değil diyelim. Yani bulunduğu halde. Şuradaki Fibo'yu kıramamış, aşağı doğru çekiliyor ama arkadaşlar. Asuzu'ya geçiyorum. Asus'da artık evet zurnanın zırt dediği yere gelmişiz arkadaşlar. Burada formasyon hesapları falan yapıyorduk ya, endeks işte bin altı yüze formasyon çizdi vesaire falan filan, acaba olur mu gibisinden. Ha işte bu. Ne demiştim Asus'ya? Mesela son baktığımızda ne demiştik? Burada formasyon var. Hedeflerini çizmişim. Demin sildiklerim arkadaşlar. Ne olmuş? Gelinmiş buradaki trende, uzun vadeli trende oradan satış gelmiş. Üzerine istediğin kadar fitil at. Üzerinde kalamadıkça binane değil işte. Oradan aşağı doğru gelmiş. Bakın görüyor musunuz? Şuradaki yatayın tepki alımı gelmiş. Bu tepki alımı ne biliyor musunuz? Kırdığım yatayı onay alıp gideyim şeyi bu alımı. Burada gelen alım o. Ama tabii öyle bir durum. Yani hiç alakası yok. Ortalık zaten yangın yeri gibi. Endekste her gün böyle gıcık gıcık kıpkırmızı iğrenç bir durum var. Ee, oradan aşağı doğru salıyor kendisini. Bakın buradaki Fibo'dan dönmüş şimdilik. Ee, bugün de öyle on sekiz yirmi birden dönüş görmüşüz. on sekiz yirmi beş arkadaşlar. Yani bu rakamın altına kapanış yapması demek sıkıntı geliyor demek yani. Şuradan çizeyim hemen. on sekiz yirmi beşti değil mi? Yani endeks tat vermiyor arkadaşlar. Kesinlikle şu ara tat vermiyor. Yani riskli yerlere geldi. Tat verecekse acilen bir sinyalini vermesi lazım. Yoksa çok zarar verecek böyle hisselere. Ee, şu an zaten olan şey de bu. Aslına bakarsanız. Bakın şöyle bunun çizgisi. Tam bu. Şimdi bu bir toparlayabilse edebilse, şu on sekiz yirmi beşte sıkışmaya başlayabilse aslında çok güzel olur. Yani yine yazmış mıyız? Yazdığım şeyi yine yazmışım. Burada sıkışmaya başlasa falan yani gayet güzel olur, gayet hoş olur ama yani yok. Öyle bir beklenti yok, öyle bir durum yok. Endeks baş edemiyor, beceremiyor, olmuyor. Saçma sapan düşüyor. Döviz bir de sağ yani şeyken düşüyor arkadaşlar. Sabitken düşüyor neredeyse. Buraya kadar geldi etti tabii ki onun zaten bir etkisi var da hani bir de şimdi bir döviz bir sekiz otuz sekiz kırk falan yapmaya kalksa endeksi göreceğim ben o zaman. Yani öttürürler vallahi adamı. Katmer vardı. Bu arkadaş şuradaki yatay alana kadar gelmiş arkadaşlar. Bakın dört on dört diyordu. on birden dönüş görmüş.
Gördüğü yerden de sağlam bir satış gelmiş. yüzde altıda, eksi altıda günün en kötü yerinde kapanmış maalesef. Bu zaten en istemediğimiz şeydir. Kapanışın en kötü yerde olması yani. Gün içerisindeki şöyle bakıyorum, sağlam düşmüş oradan gelip. İşte bir iki kademeye acımamak lazım bazen de. Çok kötü, çok. Ortalık var ya, fena. üç elli beşte Fibo desteği var arkadaşlar. Bunun yani bakıyorum ediyorum şöyle. O çizgiye ne oldu? Bir haller oldu grafiğe. <laughs> Bir haller oldu, bir şeyler oldu. Oynadı mı etti mi, ne yaptı? Ee, buradaki durum bu yani arkadaşlar. Katmer'in içerisinde. Yani şuradaki yatay alanı aşamamış. Aşamayınca satış gelmiş. Genel satış bakalım nereye kadar gidecek. Yani sektörün kendi içi de zaten on numara bir durum yok gördüğünüz gibi. Genel olarak beklentide de maalesef artık arızalar var. Yani epey bir desteği var. Şu üç elli beşten aşağı inerse de güzel destekleri var ama yani epey de düşüyor yine her türlü. Şu üç sıfır dört bölgelerine kadar çekinme etme olsa olabilir yani. Şöyle çizelim onu. Bu bakayım nereden geliyormuş. Bakın şöyle. Şimdi burada trend çizgileri falan da var. Şurada uzun vadeli trendler de var. Böyle daha topyekün düşüşlere karşılık. Bakalım yani şu an çok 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 büyük bir arıza olmamakla beraber yani Katmer şuradaki yatayı kırmayacaktı ya. En baştan ya. Neyse. Bu bölgeden satış gelmiş, aşağı doğru geliyor. Bakalım üç elli beşin üzerinde kalabilecek mi? Önce o var. Ya olay şu anda hisseden biraz daha sıyrılmış durumda arkadaşlar. Anlamışsınızdır zaten deminden beri aynı şeyleri söylememden. Çünkü farklı bir durum yok. Hisselerin hepsinde aşağı yukarı aynı şeyi söylüyorum. Of o bozulmuş, of bu bozulmuş. Niye? Endeks bozuldu çünkü. Endeks bozulunca duramıyorlar. Yani endeksten pozitif ayrışmak için çok böyle ekstra bir şeyler oluyor ediyor olması lazım bir hissenin tahtasında. Şu an yani hiç değilse genele baktığımızda böyle bir durum yok. Şuna bak, kırmış. Şuraya değdiği gibi buradaki alandan kırmış, aşağı doğru geliyor. Doğaş'a baktığımda. yirmi beş yetmiş altıda Fibo'su var mesela. Şu alan yatay alan diyelim hadi yirmi sekiz civarı.
Yani endeksten azade yorum yapmak imkansız. Bunların buralardan dönebilmesi, edebilmesi için artık biraz ışık yanması gerekiyor. Yeşil ışık. O da bu aralar pek görmeye alışık olmadığımız bir şey haline geldi maalesef. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi şöyle yani. Kırmızı kırmızı. Bakın bir de sektörlere götüreyim sizi. Bakın. dört tane endeks var. Ya en azından şurada ekli olanlardan yani. Tabii ki çıkar belki ama. dört tane endeks var. Endeksin kendisinden ayrışabilen birazcık. Yeşil olan iki tane var. Biri inşa, kalan İstanbul vesaire yapacağız edeceğiz şeklinden. İki, gıda. Ney? Ramazan geldi, yaz geliyor. İşte hastalık yine had safhada. E, rezil bir durum var. Hastalık cephesinde de bu arada. E, yine rekor üstüne rekor devam ediyoruz. Ya bakıyorsunuz böyle gıcık bir durum var arkadaşlar. Yani gidip bakıyorsun mesela ne var? Bilişim eksi üç, işte metal eşya falan kaç olmuş? Eksi üç. Kötü kötü hareketler yapıyor şurada. Tüme bakıyorsun. Ayrı bir kafada. Yani borsanın beklentisi değişiyor. Benim zaten söylediğim şey buydu. Korku olarak söylediğim şey buydu. Yani borsa düzeltme yapar, düşer, kalkar vesaire tamam ama beklentisinin değişmemesi lazım. Artık bu düşecek e, denilememesi lazım diye söylüyorduk. Yani böyle arızalı bir durum var maalesef. Şu an bak T S K B falan tam sınırda kalmış etmiş. Bir de bunlar inerse, bunlar buradan giriş gelmezse iyice aşağı doğru çekebilirler yani. Bakın banka hissesi mesela, yani banka hisseleri neydi? Endeksi demin baktığımızda yine günü nispeten endekse göre iyi kapatmış falan diyorduk. Bir de o iyice aşağı gelse daha nereye gelecekse zaten bankalar. Böyle bir durum var yani arkadaşlar. Şimdi otomotiv diye bakıyoruz ama işte durum bu. Ne kadar az sektör hani pozitif duruma ayrışabiliyor endeksin kendi halinden. Yani kendiniz görün. Kendiniz açın bakın. Hisse bazlı da durum iyice hani düşüyor oran olarak bakınca da. Durum bu. Endeks önemli. Yani hissenin kendi hareketinden ziyade çoğunluk için söyleyebilirim. Pek çok hisse için, ağırlık için endeks önemli. O da garip sinyaller veriyor yani. İyisi kötüsü yan yana sinyaller veriyor. Şeyde konuştum arkadaşlar. Dediğim gibi özet videosunda oradan bakabilirsiniz. Ben böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.